Hmm,
Okul tuvaletinde doğdu yazık. Ee...
Kalbimizdesin.
<laughs>
Üç oldu. Gerçi mezar onun için biraz büyük oldu ama neyse. Oğlum bak bunlar kuduz ya, ben sana söylüyorum. Git aşısını yaptır şunları.
Aşı yapacak paramız yok. O değil de bir Griffer burada öldü mü? Öyle bir mezar yapmıştık, hatırlıyor musun?
He şeyde ee, en, en son server mıydı?
M C Türkiye'de.
Yok en son ilk değil.
Yok, ilk de ilk.
İlk ilk.
Admin falan değildim.
He hatırlıyorum hatırlıyorum. Apartmanlı server. Değil mi?
Evet.
Apartman.
Apartmana biri assassin gibi girmiş.
Ha, benim ilk yaptığım serverda o ya.
Her şeyi takasla yapıyorduk. O sırada böyle herkes oynamayınca Minecraft'ı daha güzel.
Değil mi? Kim çok az kişi oynuyordu. Herkes de o serverdaydı böyle. E- eğleniyorduk.
otuz iki kişi fa- Server otuz iki kişilikte otuz ikisi de hep doluydu. Herkes birbirini tanıyordu. Griffer'da bir iki tane şerefsiz
Aynen. Huzur içinde oynuyorduk eskiden. Bozdular huzurumuzu. Ee, Ya kötü yanı hani şimdi videoda videoyu izleyenler yani yanlış anlamasın ama Türklere açılan sunucular nedense ya olmuyor. Türkler kurallara uyamıyor yani. Bu her zaman böyle. Trafikte de böyle. Yani çoğu şeyde böyle. Yalan mı?
değil.
Ya ondan
Minecraft'ı böyle yapan İnci Craft'tı aslında.
değil mi?
İnci Craft açılınca herkes Minecraft'a başladı. Ondan sonra da burayı niye kazdın?
Hmm, nereye?
Burayı, şu arkayı.
Oraya kapı yapacaktım.
Skeletonlar girsin diye mi?
Kapı yapacaktım ben oraya. <laughs> Unuttum. Odunumuz kalmamış.
Aa, dur bende var.
Kaç tane? Ya da sen yapsan kapı.
Kaç?
Sen kapı yap kapı kapı.
yirmi tane.
Ben de merdiven yapayım.
Sabah oldu. Şerefsiz zombiler yaz.
Lanet zombiler.
Abi kuduz kuduz ses çıkarıyor, bunları öldüreceğim ben ha.
Sezerciyi patlattın zaten.
Onu ben patlatmadım. Senin aile bireyin öldürdü. Kendi familyana konuş onu. Lan bir sus. Oğlum bak git.
Gel lan bana kodum. Gel şerefsiz. Çık lan dışarı. Halının ortasına sıçmış bir de pezevenk. Olmayan halıya sıçmış.
<laughs> Halıya sıçmış diyor.
Çık lan dışarı. Git yavrunun başında nöbet tut.
Troll.
Bu arada senin it nerede?
Ee, benim hiç şeyde kaldı. Kanyonun orada. Hala hırlama sesler duyuyorum. Bir de örümcek sesleri geliyor. Sana da geliyor mu?
Evet. Bekle keseceğim. Başımı siktiler.
Aynen.
Hmm. Ne oldu lan, gelin yemiyor mu? Yemiyor mu lan, gelsene. Vur lan hadi. Vurayım mı sırt? Ha.
Vurayım mı sırtına? Bir de o melankolik ya. Melankolik versiyonunu izledin mi?
Hayır.
Vurayım mı sırtına? He. Daha südüsü biyensin.
Onu Modern Warfare üç inerken izlemeye çalışmıştım.
He, olmaz.
Üçüncü saniyede dondu.
Tabii insanın bir megabit internet olunca <laughs> öyle oluyor.
Bundan iki üç ay önce sen de ikiydin, çok farklı değil.
Ee, şimdi onlar geçmiş geçmişte kaldı hani, biliyor musun?
Gelecekte gelecekte gelecek.
Ee, gelecek gelecek, o bir gün gelecek de. Biraz geç kalmasın o gelecek. Aa,
Al pantolon.
Oo, oo, altın. Arap atı. Yatak odamızın dekorasyonu nasıl?
O değil de video kaç saat oldu?
Ee, bilmiyorum.
Ha, tamam.
İzleyicilerimiz mutlu olursa ne güzel işte, ne mutlu onlara. Sonuçta hani internet var biliyor musun? Yavaş da o değil yani.
Hard diskin de yer kaldı mı?
Hard disk uçuyor birader. Onda yer var. Aslında cidden bir durdursak mı ya?
Bence devam edelim.
Ya hayır, devam ederiz de ikiye böleriz.
Devam edelim. İkiye böleriz.
Ya gerçi normal videoyu da bölebiliriz değil mi? Pek
Neyse biz devam edelim. Ee, ben yemek avına çıkacağım.
pek yetenekli değilim o konuda.
İp var mı? İp var mı?
İp mi? Var var. Bayağı var zaten.
Atmam. Olta yapacağım. Ha, burada varmış. Hmm.
Hoş oldu. En azından doluluk oldu böyle biraz.
Mağara adamıyız şu anda.
Efendim?
Şu anda mağara adamıyız.
Eh, biraz öyle. Nasıl bir kere uyusak iyi olur ha. Ölünce nerede başlıyorduk?
Yatakta.
Biz ha, yattık değil mi? Doğru. Şizofrenlik başladı ben.
Aha. Balık tuttum, süper. Gel bak. Eve kadar taşıyacağım. Amına kodum lan topu. Çık lan karaya. Tamam vazgeçtim, sen çıkma. Ee,
Niye onu beğenmiyor musun?
çıkmıyor ki karaya. Buzula saplandı oltam ya.
Oo, çok in- enteresan oldu ha. Yeni şekiller deniyorum da. Biraz saçmaladım ama. Garip oldu. Aa,
Ve ilk balığımız geldi.
hell yeah.
İkinci gelmiyor.
Ay.
Aa, kaçırmadım.
Oo, artık pantolonum var. Ha, donla göremeyeceksiniz beni artık bundan.
Kim bilir daha kaç kez daha patlayacaksın. Garip bir cümle oldu.
Oo, çok ilginç oldu ha. Sarı pantolon. Bunlar bana hırlıyor.
Bekle, sorunu çözeceğim.
Öldürecek misin?
Hayır. Oltayla azıcık yana çekeceğim.
İstersen seve seve yapardım da. Ee, altı tane buna.
Daha az daha.
Altı tane buna. Tane buna.
Tamam, çektim.
Beş tane buna.
Lan yat şuraya. Yat lan.
Oğlum köpeklere şiddet.
Bana da hırlamaya başladı artık.
Köpeklere şiddetle e- şey yapmayalım, eğitim vermeyelim. Bak artık bak pantolonumu çıkartıyorum.
Tamam.
Hop. Evet. Pantolon yokken böyle oluyoruz arkadaşlar. Kalpli donumla. Evet. Sesercik burada patladı gördünüz. Ee, şey ya da neyse. Ben şeye gideceğim. O demin gittiğimiz madene. Ama önce bir yemek lazım.
Aa, gizli yer buldum. Gel bak, gizli yer var.
Vay.
Sıkıştım ben.
Ben çıkıyorum. Aa. Ben o zaman seed toplayayım biraz. Puan kasalım.
Biraz değil, bayağı bir kasmamız lazım.
O da var. Yine çıksa.
Hmm.
Aha, bir tane çıktı. İki tane.
Kovayla yapsana.
Aa, kova. Aa, mantıklı. Çok sert.
Hmm, hadi çıkacağım.
Kafana atladım da bir şey olmadı sanırım. Hayır.
Minecraft'ta bir tane mod gördüm.
Ne?
Ve, ve bazı sulara oltayla ve oltayla balık tutuyormuş gibi atınca elmas geliyor. Çok saçma.
Ay o ne ya? Cidden saçmaymış ya.
Bence adam Java'yı öğrenmek için yaptı onu.
Olabilir. C S iki'deyi biliyor musun?
Evet.
Benim orada bir tane R S Clan diye server'ım vardı. Ee, G L server'ı. Ondan sonra bir de şey yapmıştık. R P G modu yapmıştık. Daha doğrusu hazır bir tane vardı. Onun üstüne ben şey yapmıştım. Ee, neydi o? Java. Java değildi değil mi o ya? Java değil de C plus plus kullanıyordu. Aynen.
Geçen gün C plus plus öğreneyim dedim ve Pavno'ya çok benziyordu. Bir tane adamın kullandığı programı bulamadım ya. Pro Başka bir programla yaptım. Daha farklı kodlar da eklemem gerekiyordu.
Bence sana söyleyeyim, C plus plus yerine Java öğren daha iyi. Bugünlerde Java daha çok kullanılıyor. Bir de Java şey öğrenimi daha basit.
Java için ilk önce J D K indirmem gerekiyor. Onu indirdikten sonra J D K Docs diye bir şey indirmem gerekiyor. Onu da bulamadım. Zaten Pavno'dan böyle biliyor gibi bir şeyim. Pavno çok benziyor.
Şu Java'yı yazın aslında öğrenmek istiyorum biraz ya.
Minecraft için öğrenmek istiyorum.
Evet, mod yapmak için.
Şu merdivenler biraz garip olmuş.
Merdiven.
Hani hız tümsek, hep hız tümsekleri oluyor ya, söyleyemedim.
Ha,
Onlar gibi olmuş giriş.
rampa mı demeye çalıştım?
Hayır, tümsek.
Hmm.
Hızlanmasınlar diye koyuyorlar ya, bir altı yaramıyor gerçi.
He, anladım. Ya o değil de bu su bazen kendi kafasına göre yayılıyor ya. Bazen e, her yere yayılıyor. Bazen dümdüz yayılıyor. Aha arkanda.
Arkamda değil, önümde.
Ne bileyim. Birden gördüm, daldım direkt. Canım çok fena şarkı dinlemek istiyor da. Açarsam şimdi herkese <laughs> gidecek.
Aha it. İtler. Kuduz çıkmadılar, merak etme. Hmm, dan gelsene.
Kuduz kontrolü yaptırdın mı?
Gel kendin kontrol et. Hırlamıyorlar.
Nerede nerede nerede? Aha Creeper. Aha it. Ha!
Benim itlerim onlar.
Öldürdüm bir tanesi. Ha!
Nerede patladın?
Gölün orada. Gölün orada gölün.
Evde mi?
Bir tane de dağda var. Öldürdüm.
Oha, burada da mı var?
Ne?
O değil de o Sevet falan bulsak iyi olacak.
Lan köpek dalıyor.
Lütfen şunların da yavrusu olursa öldürme.
Ben öldürmedim. Creeper öldürdü.
<laughs> Ama Creeper'ı üstüne çeken sendin.
Yeah.
Ha, gel.
Köpek geliyor yine ya. Her yerden köpek geliyor.
Köpekçik. Tek bir kural.